Pam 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 pam. Dümenden Sago. Hoş geldin kanka. Burak. Hop, nasıl da taktiği buradayım. Adamsın sen. Başlıyoruz beyler birazdan.
Müzik mi açayım? Yayına kanka orada yayın başlıyor yazıyor daha ne yapayım? Daha ne yapabilirim? Şu Sweet'in yenisi gelmedi mi kankayla? Peki. V I P hızlandırma bir nokta iki x V I P ilerlemesi. Aha, yeni bir şeyler gelmiş gene. Gene bir şeyler gelmiş stake'e. Bu ne kanka şimdi? Zombie School Megaways. Pragmatic. Pa, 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 pam. Deneyelim bakalım. Sesi iyi mi bu arada beyler? Sesi biraz daha açabilirim kendi sesimi. Mehmet hoş geldin kanka. Şimdi bu oyun neyin nesi? Yeni çıkmış bakalım. Sesi iyi mi beyler benim sesim? Ne oluyor kanka şu an? Hexev'in oyunları gibi yapmışlar aynı. Pap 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 pap. <clears throat> Bam bam bam. dört scatter mı istiyor? Neymiş kanka öyle?
Kalıcı çarpan on altı bin lira. Vay amına koyayım. Devam. Bam bam. Merakımdan bir aldım bakayım neymiş kanka. Hexev'in oyunlarına, No Limit'in oyunlarına benzemiş aynı. Pragmatik böyle yapmazdı, hayırdır. Ve çarpan eklendi. Çarpa çarpa gidiyor. Güzel. Pragmatik evet. Yeni çıkmış. Kalıcı çarpanı nasıl acaba? Acaba kalıcı çarpanı nasıl kanka? Merak ettiğim o şu an. Böyle mi bitireceksin cidden? Böyle oyun mu biter kanka? Yapma. Hadi. Rıfat hoş geldin. iki B T bin. Bir dakika. üç bin de bundan deneyeceğim. Bir oyun daha açıkmış galiba. Bir oyun daha açıkmış galiba. Anlamadım. Mistik bir şey galiba tam adı. He, yeni oyun mu çıkmış başka? Bakarız kanka ona da. Şu an kalıcı çarpan aldım. Bakayım ne olacak. Bunda da lime yapmaz. Üneys hoş geldin kanka. Aleykümselam. Sağ ol, teşekkürler. Ee, kalıcı çarpan da nerede? Sürekli üstüne ekleniyor lan çarpan. Muhabbet güzel aslında. Daha max alan olmamış oyunda. Kartları bağla. Oğlum yapma ya. Hadi. İlk max biz mi alacağız? Babayı alacağız. <laughs> beş x daha fazla girme şeyi varmış. Yalan amına koyayım. Hadi gir. Kendin gir lan bir tane. Yeni mi bu oyun? Yeni kanka, yeni. Evet, hepsini. Fırından taze çıkmış. Sikmeye adam arıyor oyun. Sakın gelmeyin. Tünelin ucu bok. Vay amına koyayım kanka, ne yaptın?
Saku çok boş oyun, bunu zaten benzeri vardı, o da boştu. Kanka belli olmaz, bekle. Oğlum yedi lan. Hasta olmuş galiba, ses değişmiş. Mikrofonu değiştirdim kanka, hasta olmadım. Mikrofonu değiştirdim direkt. Mikrofon. Sait aleykümselam, hoş geldin. Aleykümselam Azat, hoş geldiniz beyler. Belki full line çeker. Son amına koyayım, gel. Kanka bant değil mi? Ceylan. Koli bandı kanka, hoş geldin. Arka kapıyı gıcırdatmışlar yayın dışı. Lan mikrofonu değiştirdim oğlum, sesim aynı. Yunus aleykümselam, hoş geldin beyler. Kalıcı çarpan diyor kanka, şimdi böyle bir saçmalık bir şeyler diyor bu, bakalım ne yapacak. Diğer ses iyiydi vallahi mı? Ayda. Memnun. Aleykümselam. yirmi yedi çarpan yedi tur. Belki belki. Belki bir şeyler. Başlangıç otuz altı bin. Küsuratı var da. Bu ses olmadı. Hayda. Salih hoş geldin. Oğlum ses aynı ben benim ya. Klonum gelmedi buraya. kırk altı çarpan var beyler, bir saniye. Oğuzhan aleykümselam. kırk altı çarpan bir full line kanka bitirdim bizi. Ee şeyi niye bağlamadı? Ha bu ikisi farklıymış. Lan bir tane yap. Evet. Bir daha. Kanka zaten iki bini aldık. Saldım mı oyunu ya? Saldım. Geç. Oynanmayacak beyler bu. Kara liste. Gırtlaktan konuş. Aa, ne, ne diyorsun kanka? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne var? Pragma. You can piggy bank on it. Ne oğlum bu? Değişik değişik oyunlar gelmiş. Bir gün kaybolduk. Pragmatik araya sıkıştırmış oyunları. Money back bile yapmadı. Vallahi yapmadı. İyiyim Salih, sen nasılsın kanka? Aa, bunun max'ı kaç? iki bin X max oyun mu olur ya? iki bin X max'la oyun mu olur kanka? O zaman bir dakika. Oo bir dakika. Şöyle yapalım.
Bakalım yeni bir şeyler gelmiş. Bam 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 bam. Sana rica etsem Behadet. Behadet oynar mısın? Behadet ne lan kanka? Batışlardayız Salih, geçmiş olsun. Lan oğlum hiç Sago'yu izliyorum gibi gelmiyor. Diğer mikrofonu tak. Ciddi misin lan kanka? Harbi mi? Oğlum ne farkı var? Daha iyi mikrofon bu. Ne oldu şimdi orada? No limit and Sago. No limit'ten he. Bakarız kanka. E bankalar bir boka yaramıyor mu? Uzat. Büyük ihtimal sürekli uzatan bir oyun. O yüzden çarpanı şey, şeyi az. Max'ı. Buğra doğru, doğru diyorsun. Harbi mi lan? Diğer mikrofonu mu takayım oğlum? <laughs> Ses fetişim mi var? Eee o kadar yatırım yapıyorsun. O kadar uğraşıyorsun. Seni hiç kasayı üç yüz dört yüz göremedim. Hasan ben üç yüz dört yüz olmadan kaçıyorum çünkü kanka. İkiye katlasam yetiyor bana. Relax yemek oyunlarına bak. Relax olacaksın he. Yeni oyunlar çıkmış. Şunlara bir bakalım da. Şu an oyunun ne yaptığı hakkında hiçbir fikrim yok. Kaç spin kaldı hiçbir fikrim yok. Bu ne, ne oluyor bu pek? Basıldık. Çarpacaksın mı? Ne yapacaksın? Ne oldu kanka? beş yüz lira için yaptığın senaryoya bak amına koyayım. Aa devam ediyormuş lan. Ee, yine bomba geldi. Çöp bu. Mac aldım. Max mı aldım? Yok lan ne Max'ı, saçmalama. Hasan. <laughs> Bunun kadar bok bir, bok bir oyun daha olamazdı ya. Bok bok. Bok. Yani bok kokusu geliyor oyundan. Dur kanka dur. Mümkünse daha oyuna girmesen. Olay şu saatli bomba patlıyor, paraları topluyor, elemanlar gelmezse parayı veriyor, yolluyor. Ne yarrağımdan bir oyunmuş kanka o. Early Access oyunu oynamışız da bir şey vermiyor ki. Hexev'in yok mu yeni oyunu kanka peki? Hexev, Hexev. Bright Bonanza iki mi? Allah Allah.
Hexev. Big Set Gaming. Bu ne kanka? Rotten git Rotten. Olabilir, Rotten olabilir. Bunun ikisi çıkmış. Ya para verir şimdi bu. Yeni oyunlar veriyor ya ilk çıktığında. Kaç lira? İki katı. Amına koyayım. Niye bu kadar pahalı kanka bunlar? Gerçi normal. Normalde beş katı oluyor. Aleykümselam. Atilla hoş geldin. Bir yenileri deneyelim beyler. Yeni oyunlar o kadar boşuna mı çıkmış kanka? Bir de şu ekrana bir çift tıklasanız dokuz beğeni kalmış. yetmiş kişiyiz. Ayıp olmuyor mu Sabri abi? Turbo kanka. İzleyemem ben bunu. İsmail hoş geldin. Kuzen kırk yedi K gitti. Yine ne yapacağız? Vallahi kanka geçmiş olsun. Allah Allah. Beklenmedik hareketler. Beklenmedik hareketler. Aha! Girdik lan. Oyunun sesini kısamıyoruz mu ya? Bu ne ses? Bam ba bam bam. Geç kanka. Hadi. dört binlik oyunsun. Boru değil. Biraz daha. Biraz daha mavi. Asiktir. Kanka hadi be. Aha. Bak bu bekleyeceğiz rende yapsın diye ne yapacağız? Katlarsam olabilir rende. Neden olmasın? Premium'unu satın almamak için şu an kendimi zor tutuyorum. Evet. Biraz daha be. Kalsın sesli güzel. Benim sesimi bastırıyor mu kanka? Biri kaos yolu mu göründü? Bakacağız kanka hepsine, sıkıntı yok. Premium al fena ödüyor bunun. Premium, premium alma vermiyor. Ceylan'ı mı dinleyeyim, Enes'i mi dinleyeyim? Ceylan'ı mı dinleyeyim, Enes'i mi dinleyeyim kanka? Ne kadar bunun şeyi? iki bin sekiz beti. O kadar da pahalı. Yo. Yo lan o kadar da pahalı değil aslında. sekiz bete iki bin aldım. Al veriyor pre. Aldım.
Aldım bakalım premium. Şöyle bir full ekran açması lazım kanka. Geç tıraş. Tıraşı geç yavrum. Yalandan. Full ekran açıyorsun. Full. Her yeri bir aç bakalım şöyle. Evet evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Ama böyle bomboş gitmemen lazım. Ananı sikeyim. Enes'i dinlemem lazımdı. Enes'i dinlememiz lazımdı. Ceylan'ı banlayın abi, Ceylan'ı. Ceylan'ı banlayın. Bunun max'ı kaç? Daha max. Oo. Onun sikeyim elli. E şu çarpanı çarpandan yok mu ya? elli gitti ya. Boku bokuna elli gitti. Evet. Ama bitirme ya. Ananı sikeyim. Oyun değişeceğiz. Bam bam bam. Yok kanka biz bildiğimizden gidelim ya. Boş verin. Oyun yeni çıkmış. Amına koyarım yeni çıkmış oyunu. Nerede babacım biri kaos? Al sana oyun Saguebey Finger Lick Free Spin. Dinle beni. Aa başladık gene. Gene başladı chat. Abi biri kaos nerede? Verir misin biri kaosumu? Teşekkürler. Teşekkürler Türkiye. Lüks girsene. Lüks mü kanka? O lükse bakarız. Duruma göre bakarız. Ses mi çok az? Benim sesim mi çok az beyler? Şu an geliyor mu? İyi. Burak otuz altı ile başladık. Oyun ismi ne? Bak işte trollemeye başladın gene. Ceylan gene başladın.
Oğlum girmen lazım lan şimdiye kadar. Biraz sesin gelsin abi. Ses fullledim, zor duyuluyor vallahi. Harbi mi? Arttırayım kanka biraz daha. Şu an biraz daha iyi mi? Şu an biraz... Dur ben kendi sesimi dinleyeyim kanka telefondan. Kendi sesimi ben bir dinleyeyim. Kanka iyi geliyor ses. Bana göre yani. Tamam kanka, duruma göre gene arttırırım. Oyuna da bakamadım ki. Ses iyi. Tamam kanka o zaman. Ses iyi de hiç like yok abi. Kimse ekrana çift tıklamamış. Aha oyuna girdik lan. Ananı sikeyim. Eksi beş yüz dolardayız. Ya yapılacak iş mi? Yani o kadar tur attık. Yapılacak iş mi kanka bu mini? Fake Ceylan gelmiş, banlı onu. Aa, iki tane Ceylan var lan. Kesin kendi hesabın. Kesin senin hesabın. Kurt gelmesi lazım artık zaten. Geldi de geçiyor yani kurtun şeyi şu an. Oyunun sesini mi bir tık kısayım? Kısayım kanka. Al kıstım. Of. Yok, keşfetten geldim ben. Ha, olabilir. İki tane Ceylan var o zaman chatte. Oğlum bu ne kanka, bu ne? Bunu da mı bozdunuz amına koyayım? Bu ne? Dedenin kucağına düştük mü yani? O derece mi? Yarra yedik ya.
Abi dört beş tane oyun yazdınız. Nasıl olacak kanka? Hangisi? Aha! Bir tane daha. Ulan süper şey atsana. Dedem döndür bizi. Bebeğim benim hadi. Yeni Sweet bana geldi, gelmedi mi?
Ascend.
Yok kanka daha gelmemiş.
Mighty power.
Daha gelmemiş. Gelse bakardık da. Hadi oğlum. Bu da kazanan görmedim. üç dört milyon kaybeden arkadaşım var hatta.
Olympus.
Şimdi bana engel gelir. Nasıl yani kanka, anlamadım ki.
Legacy.
Vermez çakal kendine oyunu aldı ya. Vallahi öyle. E satın alınca da vermiyor. Beti öde bari ya. Bir şeyler çıksın.
Ascend. Mighty power.
Yeşil tek.
Olympus. Legacy.
Yeni Sweet Bonanza'da bin x yok. Evet kanka yüz x çok fazla atıyormuş ama öyle diyorlar. yüz x'i çok atıyorlarmış. Çok atıyormuş.
Ascend.
Ananı sikeyim ya. Kendi oyunu aldı ya harbiden. Kral yedi yirmi dört oyunları nasıl oynayabiliyorsun? Bura ben oyun değiştiriyorum kanka. Sürekli. Ay ikili tutsa ya bir tane. Hadi lan. Süper Scatter Bonanza oynasan abi sen bir kere. İsmail yok ki. Bu sitede daha gelmedi stake'e kanka. Stake'e gelmedi bebeğim. Lan yapma. Yok ne zaman denk gelsen slotlardasın. Neyde olayım kanka? Canlı oynamıyorum ki. Nadir. Nadir bir rulet o kadar. Üçlü atıyor bak yavşağa bak. Kafayı yersin ya.
Mighty power.
Devam. Lan az daha be kanka. Ananı sikeyim. Tam çarpanlık yer. Scatter'ı sokmasa var ya. Orospu çocuğu ya. Üçlü atıyor. Abi Super Scatter ne işe yarıyor? Kanka. Bak şimdi şu an satın alsam bu betten altı bin liraya. üç tane normal scatter, bir tane süper scatter atarsa direkt altı bin lira verip oyuna başlatıyor.
İki tane süper scatter atarsa beş yüz katı veriyor betinin. üç tane atarsa
Olympus.
devam. Lan oğlum ufak. Kaan aleykümselam. üç tane atarsa beş bin x'ti değil mi? dört tane atarsa elli bin x. Abi dört tane kim tutturmuş? Hala yirmi sekiz bin sekiz yüz x alan var. Başka da yok. Üstüne alan yok. beş yüz katı değil. Nasıl ya? iki tane olduğunda beş yüz katı ya. Kanka.
Legacy.
Senden utanıyorum sanki. Niye lan Kaan? sekizden premium buy'ımı dört bin lira yapıyor kanka.
Ascend.
Oyunu alacak ya. beş yüz katı değil beş yüz x. beş yüz x. E tamam. beş yüz katı demek beş yüz x demek.
Mighty power.
Sago bu YouTube piyasanın nadir adamlar. Eyvallah kanka. Adamsın. Para mı yatıracağız cidden ya? Bunu biz